Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere un helvası tarifi vereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Evet, 150 gram margarin veyahut da tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı un, şerbeti için 2 su bardağı su, 2 su bardağı şeker. Evet, videoya geçelim. Evet, şimdi içerisine 150 gram tereyağımı ekliyorum tavamın. Tavamı önceden ısıttım. İlk önce bunu eriteceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel eriyor. İçerisine 1 çay bardağı sıvı yağımı da ekliyorum şimdiden. İkisini de aynı anda kavurmak için. Ocağımın altını biraz açacağım. Yağlarım erisin. Yağlarım eridikten sonra gösteririm. Yağını eritirken şimdi bir yana içine koyacağım şerbetin suyunu hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi 2 su bardağı suyumu ekledim. Şimdi de 2 su bardağı şekerimi ekleyeceğim. Bu birinci su bardağım. Bu da ikinci su bardağım. Evet, bunları ekledikten sonra şimdi güzelce karıştırmamız gerekli. Birebir ölçü olduğu için bunlar istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Tarif isterseniz yarıya bölüp de uygulayabilirsiniz. Şimdi ben buraya 2 su bardağı su, 2 su bardağı şeker koydum. Yağım bir yandan erirken gördüğünüz gibi bir yandan da burada içine koyacağım şerbetimi hazırlıyorum. Evet, yağım iyice kızdı. Şimdi 2 su bardağı unumu ekleyeceğim. 2 su bardağı unumu ekledikten sonra bunu güzelce kavuracağım yağla birlikte. Burada çok dikkatli olmamız gerekli. Sık sık karıştırmamız gerekli. Hiç durmamamız gerekli. Böyle. Karıştırmazsak helvamız top top olur. Helvamız top top olmasını istemeyiz. Böyle güzelce karıştırıyorum. Ocağımın altını biraz açacağım tabii ki. Güzelce karıştırmamız gerekli.
Böyle güzelce karıştırıyorum. Evlerinizde yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir tarif. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Adım Oğuzhan. Kendimi kısaca tanıtayım. Aşçılık okuluna gidiyorum. Sizlere bu tarif vermek istedim. Böyle hızlı hızlı kavurmamız gerekli, çevire çevire. Yoksa yanabilir. Şu anda ben 9. sınıfa gidiyorum. Okulumun ilk başındayım, yani lise 1. Bu kanalımı sokak hayvanlarına destek için açtım. Abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Abilerim, ablalarım. Benden küçük olan varsa kardeşlerim, arkadaşlarım. Evet, böyle güzelce kavuruyoruz. Gerçekten çok güzel oluyor. Hızlı hızlı kavuruyorum. Bir yandan şerbetin olması için ocağın altını açtım. Evet, bunun altını kısabilirim artık. Kısık ateşte kavuracağım. Yoksa yanar. Unun iyice kokusu çıkması gerekli. Un helvasını çok severim. Yapmasını da bilirim. Kanalımda çok güzel içerikler olacak en yakın zamanda. Yemek tarifleri kanalım. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel kavurmak gerekli. Sırf karıştırmak lazım. Karıştırmazsak olmuyor maalesef. Yapışıyor tavanın dibine karıştırmayınca. Bu aşamalara çok dikkat etmek gerekli. Gördüğünüz gibi çok güzel kavruluyor. Hiç sertleşme yok. Biraz daha kavurduktan sonra üstüne şerbetimi dökeceğim.
Böyle kavurdum. Videoyu uzatmamak için şimdi burada durduracağım. Evet, unumu iyice kavurdum, kokusu çıktı. Böyle oldu gördüğünüz gibi. Ocağın altını şimdi komple açacağım. Şerbetimden dökeceğim. Yavaş yavaş. Böyle karıştırarak. Yavaş yavaş dökersek daha iyi olur. Helvamız yavaş yavaş katılaşır. Böyle. Karıştırmamız gerekli. Helva bir an çünkü çok katılaşıyor hemen. Evet, yavaş yavaş devamını da ekleyeceğim. Yavaş yavaş kavuruyorum. Geri kalan suyumu da döktüm içine komple. Karıştırıyorum güzelce. Evet, şu anda böyle oldu. Hızlı hızlı karıştırmak lazım, yoksa top top olur. Böyle. Çok güzel bir tarif. İyice karıştırmamız gerekli. Hiç top olmaması gerekli. Neredeyse oldu sayılır. 1-2 dakika daha kavurduktan sonra hazır olacaktır. Sonra size sunumunu gösteririm. Böyle çok güzel.
Evet, böyle bastırıyorum artık. Biraz dinlensin. Sonra hemen kaşıkla sunumunu göstereceğim. Evet. Evet, helvam da artık böyle oldu. Sizlere göstereyim. Şimdi bunun sizlere sunumunu yapacağım. Evet, sunumunu da artık nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Kaşığa böyle basıyorum. Böyle ters çevirmem böyle olacak. Hepsini böyle yapacağım. Yaptıktan sonra sizlere gösteririm hepsini. Evet, helvamın son hali böyle. Sizlere sunumunu da gösteriyorum. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Abonelik tamamen ücretsizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.